Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz bmw F10 5.30 3000 motor dizel aracımız için bir yayın başlattık. Arabamızın arka kısımlarında Vorsteiner difüzörümüzün montajı yapılarak 4 çıkış yüzlük Akrapoviçlerimiz uygulandı. Gerçek karbon krom renginde. Borularımızın tamamı krom olarak yapıldı. Titanyum amyantla sargı işlemlerimizi yaptık. İzolasyon malzemelerimiz. Şu kısımdan şöyle gösterelim. Sol tarafı sağ tarafa sağın üzerinden gönderdik. Sağ tarafı direkt sol taraftan çıkarttık. Burada yine kelepçeli şekilde yaptık. Profesyonel bir sistem olmuş oldu. İndirelim. Şimdi projelerimizden bahsedelim. Ne işlemler yapıyoruz? Ön tarafta İsveç'ten gelen bir 2020 Porsche'umuz var. 3000 motor. Komple egzoz sistemlerini yapıyoruz. Çok fazla Türkiye'de ve yurt dışında görmeye alışık olmadığınız ürünlerden. Devam ediyoruz. Ön tarafta yine Fransa'dan bir 420 dizelimiz var. Egzoz sistemlerimizi komple yapıyoruz. Downpipe, yazılım, komple egzoz sistemleri. Arka kısımlar orijinalde arabada tampon değişimi olmadığı için buradan yine sağ tarafta kesim işlemi yapacağız. Sağ sol kesim işlemleri yapacağız. Dışarıya çıkalım. Dışarıda yine projelerimizden bahsedelim. F21'imiz var. Araba M2 dönüşüm normalde ama araçta sıkıntı var. Ön tamponumuz değişecek. Arka tamponumuz değişecek. Arka tamponumuzda kaza mevcut. Kazalı olduğu için şöyle gösterelim. Arka tampon çıkartılacak, ön tampon çıkartılacak. Yeni ön arka tampon takılacak. Komple egzoz sistemlerini yapacağız. Ayrıca yine kaliper boyama, jant boyama, farklı işlemler de yapacağız. Yoğun bir tempo çalışıyoruz. Yine burada bir Fransa arabamız var. Abi hoş geldiniz. Buyurun içeriye, siz rahatınıza bakın. Bir Fransa arabamız var burada. Seat Leon 1.8. Egzoz sistemlerine devam ediyoruz. Body kit işlemlerimiz var. Bu şekilde yoğun bir tempo çalışıyoruz. Arabamızın sahibi bu yakışıklı beyefendi. Konuşturamayacağız kendisini. Çekiniyor, bakalım. Son anda fikri değişirse. Güzel bir çalışma oldu. Bizim işimize sindi. 4 çıkış, 4 çıkış aktif olarak. Ses yok arabada. İki tarafta aktif olarak çalışır. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. En azından göstermiş olduk kendisini. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.